Geçiyoruz. Katlı oranlar kanunu arkadaşlar. Ee, ilk defa Dalton tarafından ortaya atılmış bir kanun. Yani katlı oranlar kanunu bulan bilim insanı arkadaşlar Dalton diyeceğiz. Sabit oranları Proust bulmuştu arkadaşlar. Hatırlayın. Ee, kütlenin korunumu kanununda Lavoisier bulmuştu. Bu kanunları bulan kişiler önemli. Testlerde sürekli soru olarak geliyor. Arkadaşlar katlı oranlar kanunu neymiş bakalım. Diyor ki bize bu kanun iki element arasında birden fazla bileşik oluştuğunda, demek ki kuralım ne arkadaşlar? İki element arasında birden fazla ne oluşması gerekiyor? Bileşik oluşması gerekiyor. Elementlerden birinin sabit miktarıyla, demek ki elementlerden birinin miktarının sabit olması lazım. Ee, birleşen diğer elementin değişen miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen basit bir oran var arkadaşlar. Bu orana ne diyoruz? Katlı oranlar kanunu deniyor. Demek ki katlı oranlar kanunu olması için iki, en az iki element olması lazım. İki farklı element olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve birden fazla ne oluşması gerekiyor? Bileşik oluşması gerekiyor ve bu elementlerden birinin miktarının da ne olması gerekiyor? Sabit olması gerekiyor. Örneğin karbonmonoksit ve karbondioksit ele aldığımızda arkadaşlar, birincisinde bir tane karbon atomuyla bir tane oksijen atomu birleşmiş. İkinci elemente bileşiğe baktığımız zaman bir tane karbon elementiyle iki tane oksijen atomu bileşik oluşturmuş. Elementlerden birinin miktarı sabit olacak deniyor. Bakın buradaki karbon miktarı bir tane, buradaki karbon miktarı bir tane. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranı yazdığımız zaman arkadaşlar bakın. Birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene oranı nedir arkadaşlar? Birinci bir bölü ikidir. Nasıl anladık? Çünkü birinci bileşikte bir tane oksijen atomu var. İkinci bileşikte iki tane oksijen atomu var arkadaşlar. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranı ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü iki olacaktır diyoruz. Tekrar söylüyorum. İki element arasında birden fazla bileşik oluştuğunda elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğer elementin değişen miktarları arasında basit tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır. Bu orana katlı oranlar kanunu adını veriyoruz.
Evet arkadaşlar, aynı miktar karbon ile birleşen oksijenler arasındaki katlı oranı az önce yazdık. bir bölü ikidir diyebiliriz. Tabi arkadaşlar katlı oran bileşikteki elementlerin kütle değerleri verildiğinde kütle de e, kütleler kullanılarak da ne yapılabilir? Yazılabilir. E, bir hatırlatma var arkadaşlar. O hatırlatmaya bir bakalım neymiş. Arkadaşlar Dalton katlı oranlar kanunu kullanarak e, yani bulmadan önce hem kütlenin korunumu kanunu hem de sabit oranlar kanunu ve katlı oranlar kanunu kullanarak kendi adıyla bilinen bir tane atom modeli öne sürüyor. E, Dalton atom modeli arkadaşlar. Diyor ki buna göre elementler atom denilen küçük e, taneciklerden oluşmuştur ve atomların içi dolu parçalanamayan küreye benzetiyor. O dokuzuncu sınıfta işlemiştik, hatırlayın arkadaşlar. Diyor ki bir elementin tüm atomları özdeştir. Farklı elementin atomları da birbirinden farklıdır diyor arkadaşlar. Ee, bir kimyasal tepkimede atomların yeniden birbirinden ayrılması, birleşmesi ve yeniden düzenlenmesiyle oluşur diyor. Ee, kimyasal bir tepkimede bir element başka bir elemente dönüşemez, parçalanamaz ve atom ne yapmaz diyor arkadaşlar, yok olmaz şeklinde e, kendi adıyla bilinen Dalton atom modelini öne sürüyor. Geçen sene buna da değinmiştik diyebiliriz. <clears throat> Arkadaşlar eğer bize element kütleleri verilmişse e, elementin kütlelerini kullanarak da yine e, katlı oranı yazabiliriz arkadaşlar. Bakıyorum e, karbon monoksitte üç gram karbon kullanılmış. Oksijen miktarı ne kadar arkadaşlar? dört gram. Yine karbondioksit bileşiğinde üç gram e, karbon kullanılmış. Oksijen kullanılmış. Yine e, sekiz gram da oksijen kullanılmış. E, elementlerden birinin miktarı sabit olmak zorunda. Karbon miktarlarına baktığımız zaman bakın arkadaşlar her ikisinde de üç. Karbon miktarları aynı. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranımız ne olur arkadaşlar? Yani dört bölü sekiz birinci bileşikteki oksijen kütlesinin ikinci bileşikteki oksijen kütlesine oranı dört bölü sekiz, yani bir bölü iki değerine ne yapabilir? Eşit olabilir. Ee, burada arkadaşlar elementlerimizden birinin miktarı sabit idi. Fakat sabit olmadığı durumlar da olabilir. Eğer sabit olmadığı durumlarda elementlerinden birinin miktarındaki element sabitlenir arkadaşlar. Daha sonra diğerinin e, arasındaki katlı oran yazılabilir. Mesela F O bileşiği ile F iki O üç bileşiğine bakarsak arkadaşlar Hem demir miktarları aynı değil arkadaşlar. Birinci bileşikte, ikinci bileşikte. Hem de oksijen miktarları farklı. Ee, biz mesela demir miktarını eşitlemek için, birini sabit tutmak için ilk bileşiği iki ile çarpıyoruz. Tabii iki ile çarptığımızda hem demiri çarpıyoruz arkadaşlar, hem oksijeni çarpıyoruz. Dolayısıyla birinci bileşiğimiz neye dönüyor? F iki O ikiye dönüyor. İkinci bileşiğimiz de zaten F iki O üç'tü arkadaşlar. Bakın kırmızıyla gösterilen demir miktarları ne oldu? Aynı oldu arkadaşlar. Sabit oldu. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranımız kaç olur arkadaşlar? Birinci bileşikte iki oksijen var. İkinci bileşikte de üç oksijen var arkadaşlar. Dolayısıyla oranımız ne oldu? iki bölü üç oldu. Şimdi arkadaşlar biz burada demirleri sabit tuttuk. Ee, aslında oksijenleri de sabit tutup demirler arasındaki katlı oranı da bulabilirdik. Aslında bize soruda hangisini sabit tutacağımızı söylüyor arkadaşlar. Hangisini sabit tutacağımızı söylüyor. Mesela e, aynı miktar demir diyor. Aynı miktar demir dendiği zaman demirleri eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Demirleri eşitleyeceğiz. Deseydi ki aynı miktar oksijen deseydi o zaman oksijen atomlarının miktarlarını eşitleyecektik. Demirler arasındaki katlı oranı yazacaktık. Yani soruyu dikkatli okuduğunuz zaman e, hangisini eşitlemeniz gerektiğini e, oradan ne yapabiliriz arkadaşlar? Çıkarabiliriz. Arkadaşlar katlı oranlar kanunun uygulanmadığı e, bileşiklerimiz var. Burası önemli. Ö S Y M yine bu konuyla alakalı soru soruyor arkadaşlar test kitaplarında. Çok sık e, karşılaşırsınız. Sabit oranlar kanunu arkadaşlar tüm bileşikler uyar. E, veya kütlenin korunumu kanununa tüm bileşikler uyar. Ama katlı oranlar kanununa bazı bileşikler uyar, bazı bileşikler de uymaz. E, bununla alakalı hangisinin uymayacağıyla ilgili bilgiler var. Diyor ki bize basit formülü aynı olan bileşik çiftlerine katlı oranlar kanunu ne yapmaz diyor arkadaşlar? Uygulanmaz diyor. Mesela orada örnek vermiş arkadaşlar. C iki H dört ile C dört H sekiz. Mesela birinci bileşiğimiz C iki H dört. İkinci bileşiğimiz arkadaşlar C dört H sekiz. Bakın buradaki iki ve dört sadeleşir. iki ve dördü iki ile sadeleştirirseniz arkadaşlar, yani hem ikiyi hem de dördü ikiye bölerseniz bileşiğin basit formülü ne olur arkadaşlar? C H iki olur. Yine dört ve sekiz sadeleşir. İkisini de dörde bölerseniz dördü dörde böldüğünüz bir. sekizi dörde böldüğünüz iki arkadaşlar. Bunun da basit formülü ne oldu? C H iki oldu. Bakın her iki bileşiğimizin de e, basit formülü aynı oldu arkadaşlar. O zaman katlı oranlar kanununa ne yapmaz diyoruz arkadaşlar? Uymaz diyoruz. Yani basit formülleri aynı olan bileşikler katlı oranlar kanununa uymaz. Bir de arkadaşlar e, katlı oranlar kanununa uygulanabilmesi için iki farklı cins element olması lazım. Yani iki cins elementten oluşması gerekiyor bileşiğimizin arkadaşlar. Yani e, tek cins veya ikiden fazla olursa üç cins, dört cins. Yine bunlar da katlı oranlar kanununa ne yapmaz? Uymaz veya aranmaz arkadaşlar. Mesela burada bakın üç farklı element var arkadaşlar. Hidrojen, e, azot ve oksijen. üç farklı element var. Bu, o yüzden H N O üç ve H N O iki arasında herhangi bir katlı oranlar kanunu yoktur diyebiliriz. Üçüncü bu kuralımız arkadaşlar. Bileşik çiftlerinden elementler aynı o değilse, yani iki farklı bileşikte iki farklı element arasında oluşmuşsa yine e, katlı oranlar kanununa uygulanmaz. Mesela birinci bileşim karbon ve hidrojen arasında oluşmuş. İkinci bileşiğe bakıyorum. Karbon ve oksijen arasında oluşmuş. Yine bu da katlı oranlar kanununa ne yapmaz diyoruz? Uymaz diyoruz. Yani birinci bileşim karbon hidrojen arasında ise ikincisi de karbon hidrojen arasında olmalı. Aynı elementler arasında iki farklı bileşik oluşmalı arkadaşlar. Farklı elementler arasında oluşmuşsa yine katlı oranlar kanunu uygulanmaz. Bu önemli arkadaşlar. Ne zaman katlı oranlar kanunu uygulanmayacağını gösteren kurallarımız. Evet, şöyle bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Ee, aynı miktar element ile birleşen oksijenler arasındaki katlı oranı yazınız demiş arkadaşlar. Bakın ben dedim ki size bir önceki slaytımda dedim ki hangisini sabit tutacağınız size soruda söyler. Onu sabit tutmamız gerekir dedim. Demiş ki aynı miktar element ile birleşen oksijenler arasında. Ha, demek ki oksijenin dışındakileri arkadaşlar sabit tutmalıyız. Ve birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene oranını yazmamız gerekiyor. Ee, oksijenin dışında kim var burada? Kükürt var arkadaşlar. Kükürde bakıyorum. Birinci bileşikte bir tane kükürt var. İkinci bileşiğe bakıyorum. Bir tane kükürt var. O zaman kükürt miktarlarımız nedir? Aynı. Arkadaşlar o zaman oksijenler arasındaki oranı yazıyorum arkadaşlar. Birinci bileşikte iki oksijen var. İkinci bileşikte üç tane oksijen var. Yani birinci bileşik bölü ikinci bileşik yazdığım zaman arkadaşlar ne olur? iki bölü üç olacaktır.
Yine oksijenin dışında azot var arkadaşlar. Birinci bileşikte bir tane azot var. İkinci bileşikte bir tane azot var. O zaman azot miktarlarımız aynı. Birinci bileşikteki oksijen miktarı iki tane. İkinci bileşikteki oksijen miktarımız bir tane arkadaşlar. O zaman diyorum ki oksijenler arasındaki katlı oran iki bölü bir, yani ikidir diyorum. Üçüncü etkinliğime baktığım zaman arkadaşlar oksijenin dışında krom var. Kroma bakıyorum. Bir tane. İkinci bileşiğe bakıyorum. İki tane krom var. Krom sabit, krom miktarlarını sabitlemem lazım. bir ile iki kaçta eşitlenir diye düşünüyorum. iki de o zaman birinci bileşiği iki ile çarpıyorum arkadaşlar. Yani hem kromu çarpıyorum hem de oksijeni çarpıyorum arkadaşlar. Çarptığım zaman bu bileşim artık neye dönüyor? C R iki O iki. Burası da C R iki O üçe dönüyor. Bakın krom miktarlarımız ne oldu? Aynı oldu arkadaşlar. Birinci bileşikte kaç oksijen var? Hemen sayıyorum arkadaşlar. iki. O zaman iki bölü. İkinci bileşikte kaç oksijenimiz var arkadaşlar? üç. O zaman birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijen oranı iki bölü üç diyoruz. Arkadaşlar anlamadığımız bir nokta var mı buraya kadar? Buraya baktığım zaman arkadaşlar ee, kurşun miktarı ikinci bileşikte üç tane, birinci bileşiğe bakıyorum bir tane. bir ile üç kaçta eşitlenir? üçte. O zaman birinci bileşiği kaçla çarpmam gerekiyor? üçte. Tabii hem kurşunu çarpıyorum arkadaşlar hem de oksijeni. Çarparsam ne olur burası? P B üç O üç olur arkadaşlar. Tabii. Kurşun miktarlarımız aynı oldu. Birinci bileşikte üç tane oksijen var. İkinci bileşikte de dört tane oksijen var arkadaşlar. O zaman katlı oranımız kaç oluyor? üç bölü dört oluyor. Alttaki örneğe bakarsak bir tane mangan var arkadaşlar. Burada iki tane mangan var. O zaman kaç eşitlenir bir ile iki? iki de. Bu bileşiği iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. Tabii hem manganı iki ile çarpıyoruz hem de e, oksijeni iki ile çarpıyoruz.
iki iki ile çarparsanız dört olur. Birinci bileşikte dört oksijen var arkadaşlar. İkinci bileşikte yedi oksijen var. O zaman katlı oranımız kaç oluyor? dört bölü yedi oluyor. Yine buraya baktığımız zaman arkadaşlar birinci bileşikte iki azot var. Burada bir tane var arkadaşlar. iki ile bir kaç eşitlenir? iki. O zaman bu bileşiği iki ile çarpıyorum. Hem azotu çarpıyorum hem de oksijeni çarptığım zaman N iki O dört oluyor burası. Arkadaşlar birinci bileşikte kaç oksijen var? Bakın burada sayı yoksa bir var demektir arkadaşlar. bir bölü ikinci bileşikte de dört oksijenimiz var. bir bölü dört olacak. Evet arkadaşlar, e, hocam niye oksijenin dışındaki elementleri işaretlediniz? Çünkü diyor ki oksijenler arasındaki katlı oranı soruyor. O zaman oksijenler arasındaki katlı oranı sormuşsa oksijenin dışındaki diğer elementi eşitlemem gerekiyor. E, hangisini eşitleyeceğime soruyu okuyarak karar vermiş oluyorum. Evet, bazen de bu şekilde arkadaşlar e, kütlelere verilir. Kütlelerdeki mantık da aynı. Birinci bileşikte yedi gram X, dört gram Y var. İkinci bileşikte de yedi gram X, on iki gram Y var. Soruda ne diyor bana? Aynı miktar X diyor arkadaşlar. İle birleşen birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranını soruyor. Aynı miktar X ne demek arkadaşlar? Demek ki X miktarlarını eşitlemem gerekiyor diyor. Ee, bakıyorum zaten X miktarları eşit. İkisinde de yedi arkadaşlar. Eşitse tekrar eşitlemiyorum. Yani X miktarları aynı. O zaman Y'ler arasındaki katlı oran kaç oluyor arkadaşlar? dört bölü on iki. Yani o da kaç oluyor? bir bölü üç oluyor.
Evet, bu soruda ne demiş arkadaşlar? Ee, Y elementleri arasındaki katlı oranı soruyor. Burada hangisini eşitleyeceğimizi e, söylememiş. Eğer Y elementi arasındaki katlı oranı soruyorsa demek ki Y'nin dışındaki elementi eşitlememiz gerekiyor. Yani X elementini eşitlememiz gerekiyor. Bakıyorum birinci bileşikte üç, ikinci bileşikte de üç. Zaten aynı arkadaşlar, eşit. O zaman Y'ler arasındaki katlı oranı yazarsam arkadaşlar bir bölü dört oluyor. Yani E seçeneğimiz oluyor. Arkadaşlar anlaşılmayan bir durum var mı?
Yok.
Evet, hemen geçiyorum diğer soruya. Evet, birinci bileşikteki ve ikinci bileşikteki katlı oranı soruyor arkadaşlar. Ee, yine katlı oran sorduğu zaman arkadaşlar genelde e, kükürt kütleleri, yani ilk elementi eşitleyebilirsiniz. Burada bir gram kükürt var. İkincide iki gram kükürt var. O yüzden şu bileşiği iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. Tabii kükürdü iki ile çarparsanız e, yine oksijeni de kaçla çarpmak zorundasınız arkadaşlar? Bunu da iki ile çarpmak zorundasınız. Yani yeni değerlerimiz ne olur? ikiye iki. Bakın e, kükürt miktarları aynı oldu arkadaşlar. O zaman katlı oranı yazarsak kaç olur o da? iki bölü üç olur. Bu şekilde katlı oranı yazmış oluyoruz. Soruda yine karbon ve hidrojen arasında oluşan e, elementin miktarları tabloda verilmiş. Bize diyor ki soruda aynı miktar karbon ile karbon elementi ile birleşen hidrojenler arasındaki katlı oranı soruyor. Yani birinci bileşiği ikinci bileşiğe oranla diyor arkadaşlar. Birinci bileşiğe bakıyorum altı gram karbon, bir gram hidrojen var. İkinci bileşiğe bakıyorum dokuz gram karbon, iki gram hidrojen var arkadaşlar. O zaman karbonları eşitlemem gerekiyor. altı ile dokuz kaçta eşitlenir? on sekizde. O yüzden altıyı kaçla çarparsam on sekiz oluyor arkadaşlar? üç ile. dokuzun on sekiz olması için bunu da kaçla çarpmam gerekiyor? iki ile. Tabi burayı üç ile çarptığınız anda arkadaşlar diğer hidrojen elementini de üç ile çarpmak zorundasınız.
Yani burayı iki ile çarptığınız anda e, diğer hidrojeni de iki ile çarpmamız gerekir arkadaşlar. Yeni değerleri kırmızıyla yazıyorum. üç, altı, on sekiz. üç kere altı, on sekiz. üç çarpı bir, üç. iki çarpı dokuz, on sekiz yine. iki çarpı iki, dört. Bakın karbon kütlesi ikisinde de aynı oldu arkadaşlar. Eşit oldu yani. O zaman hidrojenler arasındaki katlı oran kaç olur? Birinci bileşikte üç gram var. İkinci bileşikte de dört gram var arkadaşlar. üç bölü dört olacaktır. Arkadaşlar anlaşılmayan bir e, kısım var mı burada? Yoksa geçiyorum. Dediğim gibi bu soruları e, ekran görüntüsünü alarak veya tekrar e, YouTube'dan seyrederek arkadaşlar e, defterimize hem sorusunu hem de çözümünü yazmamız gerekiyor. Arkadaşlar bazen bize şu şekilde e, sözel olarak verilebilir. Tablo olarak verilmeyebilir. Yani azot ve oksijen elementleri arasında oluşan iki bileşikte birincisinde yedi gram azot ve dört gram oksijen. İkincisinde de arkadaşlar yedi gram azot yine on iki gram oksijen var. E, formülünü de isteyebilir arkadaşlar. Birinci bileşiğin formülü N iki O olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü nedir diye sorabilir. Formülünü sorabilir yani. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Tablo oluşturmamız gerekiyor. Eğer sözel bir e, soru verildiği zaman bunu tabloya dökersek bizim çözümümüz daha kolaylaşır. Şuraya iki tane bileşik yazıyorum. Birinci bileşik. Bir de ikinci bileşiğimiz var arkadaşlar. Yine bunların içerisinde hangi elementler var? Azot ve oksijen var arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorum. Azot ve e, oksijen var arkadaşlar. Tabi bir de bunların nesi var arkadaşlar? Formülleri var.
Evet, şimdi değerleri yerine yazalım. Birinci bileşikte arkadaşlar yedi gram azot. Azotun altına yedi yazıyorum. Ee, oksijen miktarı arkadaşlar dört grammış. Ve birinci bileşiğin formülü N iki O'ymuş arkadaşlar. İkinci bileşiğe bakıyorum. Ee, yedi gram azot. Azot yedi grammış arkadaşlar. İkinci bileşikte azotun altına yedi yazıyorum. Oksijenin altına da on iki yazıyorum. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyorum ama yine onun da azot ve oksijenden oluştuğunu biliyorum arkadaşlar. Azot ve oksijenden oluştuğunu biliyorum. Buradaki sayıları bilmiyorum arkadaşlar. Kaç tane azot var yapısında bilmiyorum. O yüzden bilmediğim için azota X diyorum. Oksijene de ne diyorum arkadaşlar? Y diyorum. Şimdi arkadaşlar bu konu, bu sorunun birkaç farklı çözümü var. Ee, ben en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünüyoruz. Ee, birinci bileşiğimizde yedi gram azot var. Kaç tane e, azot atomu var? iki tane. Demek ki iki tane arkadaşlar, iki tane azot atomu yedi gram ediyor arkadaşlar. Yani iki tane azot yedi gram ediyor arkadaşlar. Alta bakıyorum. İkinci bileşikte de yedi gram azot var arkadaşlar. O zaman buradaki X değerinin kaç olması lazım? iki olması lazım. Anladık mı olayı? Bakın birinci bileşikteki azotun miktarına bakıyorum. yedi. Azot atomunun sayısına bakıyorum. iki. iki tane azot yedi gram. Ee, ikinciye bakıyorum. İkinci bileşikte de yedi gram azot var. O zaman zaten iki tane azot yedi diyordu. O zaman bu bileşikte de kaç azot olması lazım? Ee, iki tane azot olsun ki yedi gramlık bir bileşik olsun. Şimdi oksijenlere baktığım zaman arkadaşlar, oksijende de birinci bileşiğe bakıyorum. Kaç gram oksijen var? dört. Kaç tane oksijen atomu var? Bir tane. Bakın burada sayı yoksa burada bir olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. O zaman bir tane oksijenin ağırlığı ne oluyor arkadaşlar? dört oluyor.
İkinciye bakıyorum. İkinci bileşikte on iki gram e, oksijen var arkadaşlar. Yani bir tane oksijen dört gramsa e, on iki gram olması için arkadaşlar oksijenden kaç tane olması lazım? üç tane olması lazım. Yani üç tane oksijen atomu olması gerekiyor. O zaman e, Y değeriminde kaç olması lazım arkadaşlar? üç olması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar e, ikinci bileşiğimizin formülü ne olması gerekiyor arkadaşlar? N iki O üçmüş diyoruz. Dediğim gibi burada eğer e, sorularda arkadaşlar size sözel olarak verilmişse e, bunu mutlaka tabloya dönüştürüp tablo yardımıyla e, formülü ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar e, benim dersi bitirmem gerekiyor şu anda. Hepinize iyi çalışmalar. E, bu derslerin videosunu YouTube kanalıma atacağım. Linkini de paylaşacağım. Deftere yazıp arkadaşlar e, mutlaka not tutuyoruz. Hepinize iyi dersler diyorum, diliyorum. İyi çalışmalar.